Merhaba arkadaşlar. Bugün biz Kerem ve Furkan'la birlikte arabalarımızı dizdik. Şimdi size arabalarımızı tanıtalım. Bakın burada Taya ve arkadaşları var. Bak anneciğim. Bunlar ne? Hatsiz Hapis arabalarımız. Şu araba çok güzelmiş. Bu benim olabilir mi? Evet. Teşekkür ederim. Burada Güzel da kırmızı değil. arabalarımız var. Şöyle gösterelim size. Biz renklerine ayırdık değil mi arabalarımıza? Hı, -hı. Burada ne var? Jetler. Burada da jet ve arkadaşları var. Hı -hı. Kerem sen isimleri sayar mısın? Mira burada. Mira, büyük albüt, jet. Evet. Burada da kamyon var. Tanker var. Traktör. Traktörler. Burada turuncu arabalarımız var. Kaykaylarımız var. Sarı arabalarımız. Burada jiplerimiz var. Burada motorlarımız. Evet. Şimdi hangi arabalara oynayalım? Hadi herkes bir tane araba seçsin çocuklar. Seçin bakalım. Ben tabii ki Hatri şunu almak istiyorum. bu sarı hatves. Sen de yeşil Hatri'sini seçtin. Hı hı. O zaman O zaman ben de Tayo'yu alıyorum. Tamam. Hadi bakalım oynayalım. Merhaba arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar. Ben Tayo. Ben bence de... Hatıviz sarabağım. İçme Hatıviz. Sarahatıviz misin? Hı hı. Peki sen kimsin? Ben. Sen kimsin? Yeşilim ben. Yeşil Hatıviz misin sen? Ben de Tayo'yum. Merhaba Tayo. Merhaba. Sizin oyun oynayabilir miyim? Oynayabilirsin Tabii ki. Ne oynayalım? Bilmiyorum ki. Saklanmaç oynayalım mı? Saklanmaç mı oynayalım? Hı hı. Ebe değilim. Ebe değilim. <laughs> sen ebesin. Ebe... Hayır sen ebesin. Sen ebesin. <laughs> Hadi bakalım biz saklanacağız şimdi. Sen say. Onu say bakalım. Ben saklanmaya gidiyorum. Ben de saklanmaya gidiyorum arkadaşlar. 8, 10, 10, 10. <laughs> ben saklanıyorum. Ben, acaba nereye saklansam? Bundan. Arkadaşlar. Acaba nereye saklanayım? Ben şuraya saklanacağım. Ben de şuraya saklanmaya gidiyorum. Şu, şuraya saklanayım. Burası güzel. Beni burada kimse bulamaz. Sen de şurada saklanayım. Hadi sen. Bakın ne <laughs> bulmaya geliyor. Sobe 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 sobe. Sobe sobe sobe. sobe, sobe. Sobeledim Furkan'ı. Ben yani, de sobeledim. Yani hat, yeşil atıyorum. Ben şimdi. de hemen gideyim sobeleyim. <laughs> koş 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 ben sobeleyeyim. <laughs> sobe. sobe. Sobe ben de sobeledim. <laughs> Hadi şimdi şey bir aşk yaşa kamaşanım. Hadi bakalım. Şimdi Hadi ne oynayalım? Hangi arabalarımızı oynayalım? Bu, şimdi bu, de. Ben, de bunu ben ben bunu seçtim. Ben şimdi de birazcık beyaz arabayla oynamak istiyorum. Ben de bunu alıyorum. O zaman ben de bu zaman bu ben da... bunu alayım. Sakın, hmm. Kadar güzel bir araba. Ben oynayayım. de bu yaşamak istiyorum bu evet. sarı Benimki geri çekince öne gidiyor. Artık bozulmuş ama. Ben geldim. Hoş geldin. Hmm. Çarptın bana ama. Oy evi diyorum. Ben, ben de Ben sana ne de yapıyorum? Devam alayım. Ben geldim. Sen de mi geldin? Ben de ben de. Hoş geldin. Voo, ne güzel gidiyor arabalarım. Bakar mısınız arkadaşlar? Voo. Şimdi bunu gönderiyorum size. Voo. Bütün arabaları dağıttık. Furkan bütün arabaları dağıttı arkadaşlar. ben de birazcık dağıttım. Da. Aa, yapmayın ama. aldı. Evet. evet arkadaşlar. Furkan bütün arabalarımızı dağıttı. Bakar mısınız? Evet. Nasıl düzelteceğiz ben şimdi bunları? Evet. Furkan cezalandı. Yani oturdu geldi şimdi. Bak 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 ne <laughs> geldi. Arkadaşlar gördüğünüz gibi Furkan bütün arabalarımızı dağıttı.